Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size D-Bot'u anlatacağım. Bir arkadaş Telegram kanalından sormuştum. Şu anda mobilden kullanabileceğimiz en iyi bot hangisi? Benim kişisel olarak kullandığım ve en iyi hızı veren, en düşük fee'leri veren şu anda D-Bot. Biliyorsunuz bazı botların copy trade'i çalışmıyor, neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde. D-Bot'unki çok iyi çalışıyor. Yani arkadaşın sorduğu sorunun cevabı telefonda en iyi bot şu anda D-Bot. Onun nasıl kullanıldığını anlatacağım şimdi. Daha önceki videoda nasıl kurulduğunu falan anlatmıştım. O videoyu da ekleyeyim hemen buraya.
Çok basit dostlar. Geliyorsunuz. Size aşağıda verdiğim %30 fee indirimli linkten D-Bot'un Telegram botuna yönlendiriliyorsunuz. Sizi şöyle bir sayfa karşılıyor. Sonra Start'a basıyorsunuz. Start'a bastıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Daha sonra Create New Account'a basıyorsunuz. Şöyle bir mesaj atıyor. Tekrar Create New Account'a basıyorsunuz. Sonra sizin hesabınızı açıyor. Bundan sonraki işlemleri web siteden yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü arayüzü daha sade, daha anlaşılır.
Kurulumu yaptıktan sonra diyelim ki bir coin almak istiyorsunuz. Herhangi bir Telegram grubunda bir şey gördünüz, coin gördünüz, kontrat adresinin paylaşıldığını gördünüz. Geliyorsunuz, buradan kopyalıyorsunuz o kontrat adresini. Sonra D-Bot'a şöyle yapıştırdığınız anda size şöyle bir alım sayfası karşılıyor. Bu alım sayfasının özellikleri şöyle. Şu en yukarıda sizin cüzdanınızı gösteriyor ve cüzdanınız içinde ne kadar bakiye olduğunu gösteriyor. Trade kısmında da coin'in fiyatını gösteriyor, market cap'ini gösteriyor. Ne kadar önce üretildiğini gösteriyor. Price impact'ini gösteriyor. Bu coin'in ne kadar volatil olduğuyla alakalı. Dev hold olarak da developer'ın elinde ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Hangi launch'tan coin çıkmış onu gösteriyor. Burada coin'in ismi yazıyor. Bu da içerideki likiditeyi gösteriyor. Şunlarda da güvenlik olarak coin güvenli mi değil mi onu anlayabiliyoruz. Mint edilebilir değilmiş. Dondurulabilir değilmiş. Ve top 10 holder'ı da %19'muş. Gayet iyi özellikleri var. Buradan da linklerini görebiliyorsunuz. Hızlıca tıklayarak Twitter'a gidebiliyorsunuz. Şöyle bakabiliyorsunuz hızlıca. Dex Screener'dan da grafiğini inceleyebiliyorsunuz hemen. Şöyle bir grafiği varmış. Malı dikmiş yukarı. Daha sonra aşağıya geçtik. Aşağıda limit emir oluşturabiliyorsunuz buna. Diyelim ki geldiniz şu destekten ben bir alım yapmak istiyorum diye düşünebilirsiniz. Buraya limit emir atmak için geliyorsunuz. Neymiş bunun fiyatı? 5.57 milyon. Create limit order diyorsunuz. Buradan şu ayarlar sizi karşılıyor. Buradan hangi cüzdandan almak istediğinizi seçiyorsunuz. Burada fiyatına girmek için geliyorsunuz. Şuradan buy price'a market cap 5.57'den alacaktık mesela. Şöyle başına MC yazıyorsunuz market cap anlamında 5.57 milyon olarak girdiğiniz zaman fiyatı otomatikman buraya yazmış oluyor. Buraya ne kadar almak istediğinizi yazıyorsunuz. Diyelim ki 1 sol.
Fiyat oraya geldiğinde bir soluk alsın diyorsunuz. Bu geçme tarihi, bu son kullanım süresi tarihi bu emrin. Bu 24 saatte kalır normalde. Siz 72 saatte de ayarlayabilirsiniz. 72 saat ayarladığınız zaman 3 gün boyunca bu emir geçerli olacak. Turbo mod, bunları ellemiyoruz. Şu Custom Priority Bribe'yi açın. Priority'nizi ve bribery'nizi 0.0001 olarak ayarlayın. Böylece çok az fee vermenize yarayacak bu olay. Şu auto buy when expired, emir süresi vermiştik ya burada. Bu son kullanma tarihi dolduğunda otomatik alayım mı almayayım mı gösteriyor. Bu kapalıyken emir süresi dolduğunda otomatik alma diyoruz. Anti spike da fiyat emrinize geldiği anda yüksek bir mumla gelirse o an almıyor. Biraz daha volatilitenin azalmasını bekliyor. Sonra alıyor. Slippage'ı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Retry count, fiyat oraya geldikten sonra belki alamazsa, böyle bir slippage girmezse ya da chain'de olumsuzluklar olursa buradan deneme sayısını arttırıyorsunuz. İlk seferde alamazsa 4 sefer dene diyorsunuz alana kadar. Concurrent Node 1, bunu ellemiyoruz. Şu limit sell'de de emriniz gerçekleştikten sonra eğer fiyat bir miktar arttığında almak istiyorsanız buraya fiyat girebilirsiniz. Ya da stop koymak istiyorsanız gene buraya fiyat girebilirsiniz. Aynı şu yukarıda yaptığımız gibi. Diyelim ki 6 milyona geldiğinde, market cap 6 milyona geldiğinde satsın. Böylelikle fiyat 6 milyona kadar artarsa eğer satar. Sizin emrinizi gerçekleştirdikten sonra 6 milyona kadar artarsa satar. Sell ratio, elinizdeki coin'in ne kadarını satmak istiyorsunuz fiyat oraya geldiğinde. Expire gene aynısı. Bunlar gene aynı. Priority Bribe'de bunları gene 0.01 yaparsınız. Auto sell when expired aynısı yukarıdakinin. Bunlar bu kadar. Confirm and submit diyoruz. Böylelikle emrimiz oluşturulmuş oldu. Fiyat oraya geldiğinde otomatikman alacak. Şimdi diğer özelliklerine bakalım. Asset'e basarak elinizde hangi coin'ler var onları görebiliyorsunuz. Fast Buy and Sell'e basarak şunu açıyor yani size. Ona basmanıza gerek olmadan da zaten açılıyordu. O çok önemli değil. Ha, bir de şunlardan da bahsedeyim. Bunlar coin'in kontrat adresini gönderdikten sonra şunlar alım miktarlarınız. Şu miktarları ayarlayabiliyorsunuz, editleyebiliyorsunuz daha sonradan. Buy X'te de buna basarsanız kendiniz özel bir değer girebiliyorsunuz. Mesela 0.5. Şu anda para olmadığı için içeride almadı. Bu 0.5 girerseniz 0.5 solluk almış olur. Autosell, bu kısımda da gene limit emirler koyabiliyorsunuz. Aldıktan sonra fiyatın artması halinde ya da düşmesi halinde trailing stop, takip eden stop, kar al noktası, stop loss noktası, anti spike dediğim gibi fiyat aniden artarsa veya düşerse onları bekleyen bir özellik bu da. Dev sell, developer sattığında direkt satması. Bütün özellikleri burada kullanabiliyorsunuz. Şu custom auto sell parameters'ı da açın. Buradan gene fee'lerinizi 0.01 ayarlayın. Böylelikle az fee verirsiniz şu şekilde.
Retry count'unuz da gene böyle bir 4'te kalsın. Satma slippage'ı yüksekte tutmakta yarar var. Burası da böyle. Şu aşağı kısımda da manuel olarak satabiliyorsunuz. Eğer bu coin'den elinizden varsa buradan o kadar istediğiniz miktarını satabiliyorsunuz. Şu ayarlar kısmından da gene priority ve bribery'nizi 0.01 ile ayarlayın. Alım ve satımda da. Böylelikle kuruşlar kadar düşük fee veriyorsunuz. Şuna basarak elinizde herhangi bir emir varsa onları görebiliyorsunuz. Buralardan şöyle tıklayarak teker teker hali hazırda açık olan bir emir var mı onu görebiliyorsunuz. Copy trading kısmını webten anlatmıştım. Copy trade'i merak eden arkadaşlar o videoya gidebilir. O videoyu da eklerim buraya. En önemli özellikler bunlardı. Şu diğer şeyleri merak ediyorsanız sorarsınız yorumlarda, onları da açıklarım. Ama kullandığımız kısımların %90'ı bu kadardı. Video çok uzun olmasın. Bu botu aşağıdan benim linkimle kaydolursanız fee indirimi alıyorsunuz. Düşük olan fee'ler daha da düşüyor falan. Sorunuz varsa Telegram'a gelin. Telegram'da da sorabilirsiniz istediğiniz soruyu. Bir arkadaş mesela sormuştu bunu, o yüzden çekmiştim. Sizin de merak ettiğiniz bir konu olursa onun hakkında da video çekerim. Sıkıntı yok. Şimdilik bu kadar da hadi görüşürüz.